Merhaba, şu anda savaşmaya gideceğiz. Merhaba, benim ismim Doğu Çerkez, soyadım Çerkez. Lütfen bana abone olmayı unutmayın. yüz bin abone olalım, iki yüz bin abone olalım, dört bin abone olalım. Lütfen bak, savaşmaya gideceğiz. Lütfen bak. Görüyorsunuz silahımı. Ne güzel silahım var. Şu anda savaşmaya gideceğiz. Sanki P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar bir yer açıldı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bana vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar bana vurmaya çalışıyor, görüyorsunuz. Vuruyorum ama olmuyor. Vuramıyorum ama yine de biz vuruyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bak. Wow. Arkadaşlar öldürdük ve savaştan kurtulduk. Görüyorsunuz, adamdan kurtulduk. Ve bugünün savaşmasını da ben kazandım.